Mesela hareket için tahminler bütün dünyada 15-20 milyon kadar sempatizanı var. Bunların bütününe birden paralel dediğiniz zaman, sülük dediğiniz zaman bu küfre denk bir günahtır. Onca insandan hakkını helal et deyip ruberu haklarını helal ettirmedikçe o insanın cennete gitmesi mümkün değildir. 50 tane İstanbul fethetse dahi mümkün değildir. Zaten Allah o kadar şey onlara lütfetmez de. Bu İmam-ı Cair ve tam öbür tarafta bir de bir yönüyle teşvik, tebşir ona deniyor. İmam-ı Adil'den bahsediliyor. Şimdi öyle zirve yapmış bir insan varken böylesine hadide yuvarlanmış esfeli safilin mahluku İmam-ı Cair olmak bir insan için ne kadar acı bir şey.